Tekrar merhaba değerli dostlarım. Nerede kalmıştık? Şu bir tane bir kadıncağız bir video çekmiş, görmüştüm. Ee, efendim işte aman oy vermeyin, işte bak bunlar gelecek on iki yaşındaki çocukları, kız çocuklarını evlendirecekler diyordu. Ya bunlar uzayda mı yaşıyorlar? Hiç mi çevrelerine bakmıyorlar? Hiç mi duydukları bir şeyi oturup da böyle bir düşünmüyorlar? Herhalde düşünmüyorlar. Şimdi bak ablacığım, ee, bazı ülkelerde on iki, bazı ülkelerde on dört. Amerika'da bazı eyaletlerde on iki, bazı eyaletlerde on dört, bazılarında on altı olmak üzere reşit yaşı. Yani bu senin anlattığın şeyi kontrolsüz, hiçbir hukuki şeyi olmadan e, yapan, ondan sonra o senin ağababaların, sana bunları söyletenler. İslam coğrafyasında olmuyor böyle işler. İslam coğrafyasında, özellikle Türkiye'de siz böyle münferiden ya bir tane yakalıyorsunuz bir yerde ya böyle bir, bir işte bir akılsızın bir şeyini ya da uyduruyorsunuz. Bakın bu ülkede yaşananları e, ben biliyorum, hatırlıyorum. Bir tane son dönemde çıktı, yalan olduğu ortaya çıktı. Ee, bir tane işte yıllardır dilinize doladığınız var. Adam e, iki haftada böyle şimşek hızıyla cezalandırılıp beş yüz otuz dört yıl cezayı alıp içeri girerken benim din, ben dindar bir adam değilim, devrimci bir çevrede büyüdüm dedi. Onun üzerine yirmi küsür tane e, işte Kemal Bey'in yeğeni dahil e, C H P'nin il ilçelerinden, H D P'nin yöneticilerinden adam çıktı ortaya. Hatta e, kendisine değer verdiğimiz için belki dile getirmek istemiyoruz ama gidip iki tane taciz davası olan adama Cumhurbaşkanı diye oy verdiniz siz ya. Siz dalga mı geçiyorsunuz dünyayla? İki tane kendi partilisinden açılmış taciz davası olan adama siz oy verdiniz ya. Cumhurbaşkanı diye. <laughs> Ama normal değil mi zaten yani? on iki yaş her şeyi serbest bırakmışlara e, bunları medeni olarak algılayan, gören, ondan sonra e, burada böyle cımbızla arayıp da bulamayan ve yıllar önce vardı bir tane adamcağız şeyinden, üzüntüsünden öldü. E, Hüseyin Üzmez. E, sonra kız çıktı, ben yalan söyledim diye açıklama yaptı. Adama neler yaptınız? Ama geçtik. Sizin bu on iki yaşta rüşt, reşit bırakan Avrupalı var ya, e, son dönemde partilerle, bak partilerin isimlerini söylerim Hollanda'da, Almanya'da, vekillerle, o vekiller kitaplar yazıyorlar. on iki yaş altında da her şey serbest bırakılsın diye. Ya, ya siz karıştırıyorsunuz yani böyle. Hep karıştırıyorsunuz. Yanlış yerde, yanlış yolda yürüyorsunuz. Daha çok şey anlatılır bununla ilgili maalesef. Ee, maalesef sürekli hep diyorum ya, kapkara sayfası olup iki belki beyaz noktası olanlara zoom, zoom'u beyaz noktaya yapıyorlar. Bu tarafta bembeyaz sayfası olan bir Anadolu coğrafyası var. Ee, Anadolu bak coğrafyası var. Ondan sonra orada bir iki siyah noktaya rastlanırsa ya da e, siyah nokta sıçratıp ondan sonra aa bak burada siyah nokta var diye oraya zoom yapıyorsunuz. Şimdi bir tane daha örnek vereceğim. Yani trajikomik böyle binlerce sayabilirim. Kendini bu ülkenin aydını zanneden, böyle küstahça diğerlerine yukarıdan bakanlardan bir tanesi. Diyor ki geçenlerde e, bizde diyor seri katil yok çünkü bizde o kadar zeki adam yok diyor.
Şaka gibi değil mi? <laughs> Şaka gibi. İşte olaylara bakış çerçevesi. Görüyor musunuz? Ee, bizde çok zeki adam var da o zeki adamların aynı zamanda vicdanı var bizde, biliyor musun? Ondan. Biz sapık üretmiyoruz yani. Ama bunu nasıl değerlendiriyor? Bizde zeki adam olmadığı için seri katil yokmuş. Ya ne acı ya. Ne acı değil mi? Celladına aşk bu demek. Onlar da bazen kullanıyorlar bunu. Yani biz celladımıza aşıkmışız falan. İşte cahiller gidiyormuşuz, oy veriyormuşuz falan. Ee, ya inanın çok trajikomiksiniz ya. Trajikomiksiniz. Mesela şey diyor ya Portakal. Efendim bir adam diyor kendini hiç binemeyeceği bir arabanın önüne atar mı diyor. İşte o cahiller gitti oy verdi diyor. Ebe cahil. Ebe kara cahil. Bak ben sana anlatayım. Bir adam niye atar kendini otomobilin önüne? Senin ağababaların bu ülkede bu milletin canını yakan bir şekilde itibarını bozdu. Ee, o devrim arabasını yürütmediler. Anladın? Onun için kendini onun önüne atıyor. Yıllar sonra yine yaptık diyor her şeye rağmen. Anladın mı niye attığın önüne? Hani siz diyorsunuz ya e, şeyin tepesinden levyeyi uçağa fırlatıyor. Bak bak ha ha. Yani o bilmiyor değil mi levyenin oraya gitmeyeceğini, uçağa yetişmeyeceğini. Yani zekanız da mı kıt nedir? Yani e, o kadar garip bakıyorsunuz ki yani karşıdaki adam aptal. Efendim e, levyeyi oraya uçağa yetiştiremeyeceğini bilmiyor. Öyle zannediyorsunuz. Halbuki onun o ruhundaki enerji taşıyor da o onu fırlatıyor yani. Onu fırlatmasının bir anlamı var. E, o enerji işte on beş Temmuz'u tersine çevirdi. O siz de nerede bunu anlayacak hikaye? Siz düşünsenize on üç Temmuz'da e, bütün yaverlerini bırakmış bir yere gitmiş. on üç Temmuz'da efendim e, İncirlik'te elektrikler sönmüş. Sonrasını biz anlattık. Daha da e, kitaplarımızda da var. E, uzatmayalım. E, o durumda eniştemden aldığım haberi diyor Cumhurbaşkanı. Siz de dalga geçiyor. Bak koca Cumhurbaşkanı eniştesinden almış haberi diye. Ya şaka gibisiniz yani. Bu, bunu siz yiyorsunuz e, ama e, size bunu yediren, dünyaya da enişte kelimesiyle şov yapan, enişte içinizdeki adamım demektir. Şov yapan Sayın Cumhurbaşkanı'nı tiye alıyorsunuz aklınız, aklınızca. Ya inanılmaz bir şey bu hakikaten. Bütün bu ürettiklerinizle geçen bugün nerede bir programda yine denk geldi. Ee, maalesef aynı konu. İşte e, bu Portakal değil miydi kafa kesme mevzunu ortaya atan? Portakal, özür diledin mi sen bunun için çıkıp bu toplumdan? Bak şöyle özür dileyeceksin ama. O gün bunu yaptım diye değil. Böyle bir kültürü olmayan e, kafayı Avrupalı keser. Barbarodur. E, savaştığında bile girdiği yerdeki halka dokunmayan. Siz bu ülkede hiç gördünüz mü? Her gün Avrupa'da bir cami yakılıyor, Kur'an yakılıyor, Müslümanlar dışarı bilmemler dışarı. bin beş yüz yılında da böyleydi, şimdi de böyle. bin yılında da böyleydi. Bu ülkede hiç organize biçimde Hristiyanlar dışarı, Yahudiler dışarı, bilmem kimler şuraya diye bir şey gördünüz mü? Bu ülkede organize birileri birilerinin kafasını kesecek ha. Ya utanmaz adamlar artık, ayıp.
Ee, böyle bir yalanı ortaya attın. Ertesi gün kafası kesildi dediğin çocuk iki ayrı kanala çıktı. Ben buradayım dedi. Ya kafam falan kimse kesmedi. Ondan sonra böyle bir şey olmaz Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nde. Ondan sonra ama bu yalanınla senin bak aynı çamurlar gibi, her çamur gibi e, işte senin bunu söylemenden on on beş gün sonra minibüste gidiyorum. Genç çocuk kıza diyor ki bak diyor dövmelerimiz var, biz burada inmeyelim, kalabalık burada kafamızı keserler. Şöyle dokundum. Evladım dedim sen uzayda mı yaşıyorsun çocuğum? Bu ülkede yaşamıyor musun sen? Yaşın yirmi beş gibi görünüyor. yirmi beş sene sen nerede yaşıyorsun yavrum ya? Kim kimin kafasını kesiyor bu ülkede? Ve üstüne hatta o on beş Temmuz'da bir sosyalist e, şey dergi de birisi helal olsun ona yazdı. Dedi ki ya siz iyice kafayı yediniz dedi ya. Bu ülkenin Müslümanları bir yerde kafa mafa kesmiyor. Ama siz şimdi IŞİD'i Müslüman zannediyorsunuz ya. Yani kendi ağababalarınızın kurduğu, silahını verdiği, dolarla maaşını ödediği, lojistiğini verdiği, yüzde altmış militanını Kanada'dan, Polonya'dan bilmem nereden, lümpenlerden topladığı, yüzde kırkını da Müslümanlar değil, Müslüman coğrafyadaki lümpenlerden topladığı o yapıyı, ondan sonra ne hikmetse İsrail'e, Hizbullah'a, İran'a hiç vurmamış olan o yapıyı siz e, Müslüman zannediyorsunuz ya, hikayeniz bu. O İslamofobi dolmasını o kadar güzel yutuyorsunuz ki. Çünkü hazır bekliyorsunuz. Ee, işte böyle o yüzden saçmalıyorsunuz ve saçmalarken küstahça da ülkenin aydını geçiniyorsunuz. En can acıtıcı olan, acıtıcı olan bu. Şöyle özetleyeyim, bunu tamamlayayım bunu. Ee, tam da şu konumdasınız. Fatiha'yı, o yedi ayeti, Allah'ın e, ayetlerini böyle en derinliğine e, veya e, hani biraz anlayayım diye hiç okumamış olanlarınız, bak hiç okumamış olanlarınız, Fatiha'nın üzerine binlerce kitap, yedi ayetin üzerine binlerce kitap yazmış olan insanlara cahil diyorsunuz. Şaka gibisiniz yani. Ee, onun için biraz silkelenin ya. Biraz silkelenin. Ee, biz çünkü gerçekten yetişkin, olgun insanlarla bir arada yaşamak istiyoruz. Böyle bir tuhaf kavganın içinde olmak istemiyoruz. Türkiye'de bir seçime gidiyoruz. Hal belli, durum belli ama maalesef böyle kafa kafaya gidiyoruz. Niye gidiyoruz? Sizin yüzünüzden gidiyoruz. Maalesef. Allah size de feraset versin. Allah size de akıl, vicdan nasip etsin inşallah. Diyelim. Biz yolumuza dönelim.